İslam'ın ikinci halifesi, adaleti, cesareti ve sertliğiyle ünlü Hazreti Ömer radıyallahu anh. Doğum tarihi milattan sonra beş yüz seksen üç ya da beş yüz seksen dört. Peygamberimizle arasında on üç yaş farkı var. Efendimizin kayınpederi Hz.Ali radıyallahu anh'ın da damadıdır. Çok sert biri olan El-Hattab'ın oğludur. Babası ona çobanlık yaptırmış, keçi ve deve güttürmüştür. Hazreti Ömer radıyallahu anh gençlik yıllarında okuma yazma öğrenip sayılı Mekke insanlarından biri olmuştu. Zekası, adaleti, cesurluğu ve doğru sözlülüğüyle Mekkelilerin başka kabile ve ülkelerle yaptıkları anlaşmalarda elçi olarak yollandı ve Mekke'yi temsil etti. Ticaretle uğraştığı için hatırı sayılır bir servete sahipti. Mekkeliler tarafından çok korkulan ve saygı duyulan bir insandı. Uzun boylu, iri cüsseli, kaslı ve çok güçlüydü. İyi bir güreşçi olduğu için festivallerde güreşlere katılırdı. Müslüman olmadan önce putlara tapar, içki içer, kumar oynar ve zina yapardı. Efendimiz peygamberliğini ilan ettiğinde Mekke'de karışıklıklar çıkmış, huzursuz olan Mekke'nin ileri gelenleri gençleri toplayıp sürekli Efendimiz'i yok etmek için gençleri aşılamışlardı. Hazreti Ömer radıyallahu anh da bu gençlerin içerisindeydi. Bütün gençler Efendimiz'i öldürebileceklerini söylüyor ama hiçbir adım atmıyorlardı. Hazreti Ömer radıyallahu anh kabul etti ve kılıcını kuşanıp heybetli bir şekilde Efendimiz'i öldürmek için yola çıktı. Yolda yeni Müslüman olan Nuaym bin Abdullah'la karşılaştı. Kılıcını kuşanmış, hışımlı bir şekilde gittiğini gördüğü Hazreti Ömer radıyallahu anh'a, "Ya Ömer, nereye böyle? Önemli bir şey olmasa kılıcını kuşanmazdın" der. Hazreti Ömer radıyallahu anh, peygamber olduğunu iddia eden Muhammed'i öldürmeye diye cevap verir. Sahabe Nuaym bin Abdullah zaman kazanıp Efendimiz'e haber vermek için Hazreti Ömer radıyallahu anh'a, neden önce kendi ailenden başlamıyorsun? Kız kardeşin ve enişten de Müslüman oldu der.
Çok öfkelenen Hazreti Ömer radıyallahu anh kardeşinin evine gider. Kapıya geldiğinde içeriden Kur'an'dan okunan ayetlerin seslerinin geldiğini işitir. Öfkeyle içeri girer ve kardeşiyle eniştesini hırpalar. Sonra içine bir hüzün düşer ve sorar, okuduğunuz nedir? Kardeşi, biz Müslüman olduk. Okuduğumuz Kur'an'dır. Taha suresi yüz beşinci ayet der. Hazreti Ömer radıyallahu anh bakmak ve okumak ister. Kardeşi, sen temiz değilsin. Git ve banyo yap, ondan sonra okursun der. Okuduktan sonra Hazreti Ömer radıyallahu anh Müslüman olacağını ve peygambere götürülmesini ister. Onu orada Müslümanlar beklemektedir. Hazreti Hamza radıyallahu anh yakasına yapışır. Peygamber Efendimiz gelir ve Hazreti Ömer radıyallahu anh kelime-i şehadet getirip Müslüman olur. Müslümanlara bir dev katılmış, Müslümanlar güçlenmişti. Hazreti Ömer radıyallahu anh Mekke'de herkesin kapısına gidip kapıyı çalmış ve Müslüman olduğunu Mekke'de haykıra haykıra duyurmuştur. Tek başlarına hiçbir şey yapamayan Mekkeliler toplanmış ve dövmek istemişler ama yine de fikrinden vazgeçirememişlerdi. Hicret esnasında herkes gizlice Mekke'yi terk ederken Hazreti Ömer radıyallahu anh makamda bağırarak Medine'ye hicrete yola çıktığını ve her kim ki karısını dul, çocuğunu yetim bırakmak istiyorsa peşime düşsün der ama kimse cesaret edemez. İslam'a yapmış olduğu maddi ve manevi katkıları saymakla bitmeyecek bir sahabe olmuştur. Peygamber Efendimiz onun için eğer benden sonra bir peygamber gelecek olsaydı o peygamber Ömer olurdu demiştir. Peygamber Efendimizin başka bir söyleyişi, ya Ömer, şeytan bile seni gördüğünde korkudan yolunu değiştirir demiştir. Peygamber Efendimiz vefat ettiğinde çok üzülmüş, her kim ki peygamber öldü derse onu kılıcımla ikiye bölerim diyerek ağlamıştı. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh tarafından zorla sakinleştirildi. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın iki yıllık halifeliğinden sonra vefat etmesiyle ikinci halife olarak milattan sonra altı yüz otuz dörtte Hazreti Ömer radıyallahu anh halifelik görevine getirildi.
Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın on yıllık halifelik döneminde İslam çok büyümüş, ilk sosyal yardım sistemi kurulmuş, her doğan çocuğa hazineden maaş bağlanmıştı. Dönemin iki büyük imparatorluğu Bizans ve Sasanidler mağlup edilmişti. Milattan sonra altı yüz kırk dörtte sabah namazını kılarken Farslı bir köle olan Ebu Lülü'e tarafından hançerle şehit edilmiştir. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Olumlu ve olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Sizlere bir önceki videolarımız Bedir Savaşı, İlk Halife Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın hayatı, son peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını seyretmenizi tavsiye ederim.